Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine arılarımızı kontrol ediyoruz. Ee, örtü bezlerini değiştireceğim. Çuvallarımız biraz çürümüş. Bu arada bu, bu yılki aldığımız oğul arımızdı. Ee, hem durumuna bir bakmış olacağız. Bir bakalım. Arımız ne durumda? Ağustos ayındayız. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Oğul arımda yine karakovan üzerine çalışıyorum arkadaşlar. Ham petek verdim. Birkaç tane elimde ham peteğim vardı. Çünkü arımıza verecek peteğimiz yoktu başka. Şöyle. Bu arada her zaman söylüyorum, ben bu şerbetlikleri kapak olarak kullanıyorum arkadaşlar. Çıtalarımızı yapıştırmışlar arılarımız. Öncelikle şöyle bunları bir ayıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada e, aynı yıl içerisinde oğul arısından karakovan balı nasıl alınır? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Maşallah. Tertemiz bir çıta örülmüş karakovan arkadaşlar. Ee, yarıya kadar sırlanmış. Alt kısım nektar dolu. Gördüğünüz gibi çok temiz bir bal. Arka kısmı neredeyse tamamen sırlanmış arkadaşlar. Nektar dolmuş. Çok ağır değil. Yaklaşık üç kilo civarı. Maşallah. Güzel. Bu arımız bu yılki aldığımız oğul arımız arkadaşlar. Ee, daha önce de videolarını paylaşmıştım. Hemen şöyle bir sonraki çıtama da bir bakacağım. Bu balları tabi şu anda almıyorum. Ee, az daha sırlanmasını bekleyeceğim. Şöyle. Bu arada Antalya'dan bizi izleyen arkadaşlarım var. Ee, bal istemişlerdi. İnşallah herhangi bir sıkıntı olmazsa buradan göndereceğim. Güzel bir bal yerler. Umarım beğenirler. Şöyle hemen bir çıtama daha bakacağım arkadaşlar. Bu çıtam yine karakovan çıtası. Bismillahirrahmanirrahim. Ay maşallah. Evet arkadaşlar. Çıtamız üst kısım tamamen bal dolu. Altta çok hafif bir yavru kalmış. Ee, yavru çıkan yerlere arılarımız nektar atıyorlar. Hemen şöyle arkasına da bir bakalım. Bu arada arka tarafta e, biraz balımızın sırrını açmışız.
Arılarımız hemen yiyorlar. Biraz burada da yavrumuz var arkadaşlar. Peteğimizin yaklaşık dörtte üçü tamamen bal dolmuş. Hatta dörtte üçünden fazlası sırlanmış. Çok güzel. Bundan sonraki çıtamızda yine yavru gözlerimiz var. Şöyle hemen bu çıtamı yerleştireceğim. İnşallah e, birkaç gün sonra bu karakovan çıtamızı aldığımızda yine videosunu paylaşacağım. Bu yılki aldığımız oğuldan karakovan balı alacağız arkadaşlar. Yani ben ikinci bal almama gerek yok. Bir çıta karakovan balı aldığım zaman e, bence bir başarı. Oğul arısından, küçük bir oğuldan. Yani normal e, bir bal da değil. Karakovan balı alacağım. Ama bu arımızın iki çıtasını alabiliriz. Çünkü tamamen dolmuş. Diğer çıtalarımızda da ballarımız var. Kendi stok çıtası zaten en sonda. E, yani ben sağdan çalışıyorum. Benim el sol tarafında kendi e, stok çıtası var arkadaşlar. Muhtemelen polen ve balla dolu. Diğer çıtalarımız yavru çıtaları. Ben sondaki iki çıtayı bal dolmuş. E, bir tanesinde birkaç tane yavru var. Onlar çıktıktan sonra bu iki çıtamı alabilirim. Çünkü dörtlü üçünden fazlası sırlanmış arkadaşlar. Bu arımı kapatacağım. Bu arım altı çıtalı. altı çıta olmuş. E, yaklaşık iki buçuk çıta anca bir e, arımız vardı oğlumuzda. Maşallah güzel gelişmiş ve hala da yavru atımı var. Bu kovanımızın üst örtüsünü de değiştireceğim. Çünkü eski bir kovandı. Hemen yeni üst örtümüzü, bezimizi. Ben şeker çuvalı kullanıyorum. Aynı zamanda hayvancılık yaptığım için e, temiz çuval oluyor bende. Genelde çuval kullanıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ee, inşallah bal sağımlarını, bal kesimlerini yaptıktan sonra e, arılarımızın beslenmesini, ilaçlamasını yapıp kışa hazırlığa geçeceğiz. E, bizim burada daha bir, bir buçuk ay yaklaşık olarak nektar akımı devam eder arkadaşlar. Çünkü orman bölgesindeyim, dağ bölgesindeyim. İnşallah herhangi bir sıkıntı olmazsa elimden geldiği kadar ballarımı bekleteceğim. Tamamen dolduktan sonra almaya gayret gösteriyorum. Daha önceki videomda iki üç tabi bal almıştık. Mecbur kaldık. Sevdiğimiz abilerimiz istiyorlardı. Ballarımız da dolmuştu. Yani içinde de bırakmak istemedim.
Ee, diğer zayıf kolonilerimiz var. Ee, ben onları da bir kontrol edeceğim. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Bu aralar çok sık kontrol edemiyorum arılarımı. Haftada bir kere anca geliyorum. Ee, ama oğul döneminde atlattığımız için herhangi bir sıkıntım yok. İnşallah e, bu yıl bereketli olacak. Bakalım arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ee, herkese teşekkür ederim.